Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor.
Anne! Anne neredesin anne? Anne! Anne sen bekle, ben seni gelir bulurum anne! Anne neredesin anne?
Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor.
Anne! Annem neredesin? Mis kokulum neredesin?
Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden.
Anne!
Bak feleğin çemberinden
Anne! Anne! Anne!
görünüyor.
Anne! Lan annem nerede? Anne!
Ezrail'in gelir kendi, ne haber ne efendi,
Anne neredesin anne? Kalk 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 kendine gel. Kendine gel. Annem nerede? Annem nerede?
Nereden bileyim ben lan?
yolun sonu
Eve geldiği mi var?
Lan ne demek eve geldiğimi var lan lan sen lan. Lan annem nerede lan bana bak.
Geçtim dünya
Bak o kadının kılına zarar gelsin.
görünüyor.
Seni öldürürüm. Hepinizi tek tek öldürürüm lan. Duydun mu lan beni?
Çemberinden yolun sonu görünüyor.
Kadir.
Ne oldu Cemre?
Kerem'in annesi öldü.
Ne? Ki, ne diyorsun sen ya?
Annesini öldürdü.
Ne diyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin kızım?
Ne oluyor?
Alo.
Zeynep.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Kerem, A, Kerem nerede şu anda Cemre?
Annesini arıyor. Beli öldürdü.
Ne? Kim? Ya, ya.
Kadir abi. Kadir abi annem burada mı?
An, an, annem burada yok koçum.
Annem yukarıdadır.
Anne.
Aylin'ledir. Zeynep abla.
Yok yukarıda. Tamam anneni bulacağız.
Ha?
Ben...
Abi annem nerede benim? Nerede abi annem? Nerede abi? Annem nerede abi benim annem? Nerede?
Bulacağız anneni.
Nerede?
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Şşş. Sakin ol.
Abi annem benim abi abi.
Ya dur bir dakika dur. Anneni bul.
Aylin.
Kerem.
Aylin annem yukarıda mı Aylin?
Kerem. Bulacağız anneni. Dinle, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Dinle beni. Bana bak. Ben bulacağız diyorsan bulacağız. Sakin ol. S- sakin ol. Tamam mı? Tamam mı koçum benim? Ha şöyle aferin. Şöyle aferin. Gel bakayım bana. Gel buraya.
İlk seferinde böyle olur.
Efendim?
Yani ilk defa adam öldürünce böyle olursun. Yaşadığın şey normal yani. Sonra... Sonra alışıyorsun. Daha çok insan öldürmek istiyorsun. Bağımlılık yapıyor.
Ben de senin yaşadığın şeyleri yaşamıştım. O yüzden o kafandaki klasik cümleleri at. Hani diyorlar ya, böyle insanın öldürdükleri rüyasına geliyor. Yok öyle bir şey. Mesela ben rüyamda kimseyi görmüyorum.
Kerem! Annem!
Anne.
Kuzum.
Sen, sen,
İyiyim ben. İyiyim. Hiç merak etme. İyiyim, hiçbir şeyim yok.
sen.
Annem.